Merhaba arkadaşlar, bugün Photoshop'ta bir fotoğrafın üstüne başka bir fotoğraf getirmeyi öğreneceğiz. İlk fotoğrafımı açmam lazım. Bunun için File menüsüne girip Open kısmından fotoğrafımı seçip açıyorum. Diğer sayfada açılıyor. Bunu kendi sayfama getirmek için Layers kısmından bunu çekip bırakıyorum diğer sayfama. Ve gördüğünüz gibi geldi. Bunu boyutunu ayarlamak için CTRL T yapıyorum ve Shift'i bozmasın diye Shift'i tutuyorum ve noktaların üstünden böyle ayarlayabiliyorum. Eğer fotoyu çevirmek istersem noktaların tam üstünden değil de biraz daha yanından denesem şöyle çevirebiliyorum ve istediğim yere koyabiliyorum. Enter tuşuna basabiliyorum kaydetsin diye. Sonra başka bir yöntem deneyelim. File menüsünden Place'e basıyorum ve diğer fotoğrafımı seçiyorum. Gördüğünüz gibi geldi. Diğer fotomun tam üstüne de geldi. Ve işte boyutunu ayarlayabiliyorum ve yine yönünü de ayarlıyorum. Enter tuşuna basarak kaydediyorum.